Lingo Türkiye'de 3. etapımızdayız. Enteresan şeyler yaşandı. Yani o O harfi Betül'ün aldığı sorumluluk bizi 3. etaba taşıdı. Mehmet Hocam sen de ekrana bakarken oradan gerçekten geldi stetoskop. Ne kadar hepimizin aslında kulağına aşina olduğu, İlayda senin de aşina
Evet. Bir harften.
Evet.
olduğu gibi hepimizin öyle ama kelimenin doğrusunu da aslında burada öğrenmiş olduk.
Evet.
Güzel oldu. Şöyle bir sorun yok bizler için. 3. etaba attık zaten o kasaları coşturacağımız etap 11.400, 11.200 yarışma yeniden başlıyor gibi hissediyorum.
Evet, sıfırdan. <laughs>
Şimdi biliyorsunuz bu etapta sizlere 2 tane 5, 2 tane de 6 harfli lingo kelime soracağım. Önce sizden ricamdır aramızda bir değerlendirelim. Kim 5'i kim 6'yı oynayacak? Sonra lütfen benimle de paylaşın.
Tamam.
Ben 5 alayım.
Ben 5 oynayayım.
Tamam. Unutma, puzzle'larda şey var. Tamam.
Yok işte heyecan yapmasam iyi olacaktı. Sen benden daha rahatladın.
Kararlar verildi gibi.
Aynen.
Daha ziyade Mehmet sen direkt ben 5'i oynayayım.
Aynen öyle oldu.
<laughs> Ben 5'i bir oynayayım, 6 harfleri Betül'e mi bırakayım diyorsun.
Ben oynayayım köşeye çekeyim. Aynen.
Betül sen tamamsan.
Ben de zaten altı harfleri istiyordum.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, burada iş bölümü güzel yapılmış efendim. Sizde durumlar nedir?
Ben 5'i oynayacağım. Ertuğ 6'yı oynayacak.
Ertuğ 6 harfli kelimeleri ben oynayacağım dedi.
Evet.
O zaman şöyle yapalım. İlayda ve Mehmet sizler lütfen masada kalın. Biz Ertuğ ve Betül'ü arkaya doğru uğurlayalım.
Ortaya.
Mehmet sadece 200 liralık bir fark olduğu için seninle başlayacağız. Biliyorsun bu etapta ilk deneme hakkı 5 harfli kelime de senin olacak. İkinci hakkını İlayda deneyecek. Sonra tekrar sana dönecek. Böyle böyle 5 hakkı tamamlayacağız. Sonra tabii İlayda'nın da başlayacağı sorular gelecek ama burada önemli olan tek bir hatırlatmam var. Eğer kendi hakkımızın içinde sözlükte olmayan bir kelime söylersek veyahut hiçbir kelime türetemezsek kalan haklarımızı hata yapmayan masa değerlendirecek diyorum. Ve üçüncü etapın ilk 5 harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Bakalım ilk harfi neymiş? Buyursunlar. Ç ile başlar Mehmet.
Çamur. Ç-A-M-U-R.
Gelsin. İlayda.
Çabuk. Ç-A-B-U-K.
Deneyelim. Mehmet.
Çifte. Ç-İ-F-T-E.
Çifte. İlayda.
Çizim. Ç-İ-Z-İ-M.
Gelsin. Son hakkımız Mehmet.
Ben bir çinko denerdim.
Ben de.
Aa.
Ertuğ da denerdi galiba.
Evet.
Her gün yazıyorum.
<laughs> Her gün yazıyorum hocam.
Her gün çocuklara yazıyorum.
<laughs> Burada güzel kelimeler türettiniz ama o bir denenmeyen sesli harfi yakalayamadınız aslında. O yüzden gelmedi. Biraz da yarışmayınca Ertuğ daha kolay oluyor bu işler.
<laughs> Evet.
Arkada durunca efendim daha kolay oluyor. İki masaya da bir şey veremedik ama daha çok kelimemiz var. Şimdi İlayda senin başlayacağın beş harfli lingo kelime gelecek. Bakalım onun ilk harfi neymiş? R ile başlar.
Rumuz. R U M U Z.
Hadi gelsin. Mehmet.
Resim. R-E-S-İ-M.
Resim gelsin.
Ramiz.
Kim?
Ramiz olma.
Ramiz.
<laughs> R A M I Z olmayacak.
Dizi severlerin sevdiği bir karakter ama sözlüğümüzde yoktu Mehmet. İki deneme hakkımız var.
Rahat. R-A-H-A-T.
Hadi gelsin rahat. Şimdi son hakkımız Mehmet.
Ramak. R-A-M-A-K.
Biraz acele mi ettik acaba Ramak'la? O A'yı denemiştik çünkü orada. Oysa efendim
Roman.
Roman.
iş artık burada gelirdi Mehmet. Biraz acele ettik. Burada da efendim birazcık da etap heyecanıyla birlikte yine iki masamıza bir şey veremedik. Buradan da aslında İlayda evet hata oldu ama Ramiz Karaeski karakteriyle de
<laughs> Tahmin ettim de bir şey söylemek için.
bir dönem efendim benim de ustam olan Tuncel abiyi de anmış olalım. Mekanı cennet olsun Tuncel Kurtiz'e. Şimdi artık son kelimelere geliyoruz. Biraz daha süreyi iyi değerlendirelim. Efendim bu etapta Mehmet'in son kez başlama hakkına sahip olduğu 5 harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. E ile başlar.
Eklem. E-K-L-E-M.
Deneyelim.
<laughs> Esnek. E S N E K.
Esnek. Mehmet.
Erken. E-R-K-E-N.
Olabilir gibi erken. Neden olmasın? Nihayet kasalara bir hareket getirdik. Mehmet de bir derin nefes aldı. İyi oldu bu 1200 lira değerli oldu.
Aynen.
Gelen pası da güzel değerlendirmiş olduk. Şimdi İlayda bu etabın son 5 harfli lingo kelimesi ekrana gelecek ve ilk cevaplama hakkı senindir. Bakalım efendim bu kelimenin ilk harfi neymiş? Buyursunlar. F ile başlar.
Fasıl. F A S I L.
Ferah. F-E-R-A-H.
Ferah deneyelim. İlayda.
Farma. Farma.
Var mı sözlükte?
Olur.
Maalesef yoktu Mehmet.
Faraş. F A R A Ş.
Deneyelim. Şimdi son hakkımız Mehmet.
Forma. F O R M A.
Güzel bir deneme olabilir mi forma? Firma galiba.
Firmaymış.
Bir önceki hakkımızda Faraş yerine şu formayı denemiş olsak firmayı yakalardık.
Formaydı.
Aslında İlayda buradan da fena bir pas gelmedi.
Evet.
Değerlendiremedik. Farma sözlüğümüzde yoktu. Burada da iki masaya bir şey veremedik. Şimdi efendim ortak puzzle kelimede sıra. Ben her zaman olduğu gibi kasaları bir kere hatırlatacağım. İlayda 11.400, Mehmet 12.400 liradayız. Dedikten sonra 3. etabın 10 harfli ortak puzzle kelimesini ekrana getiriyorum. Bakalım ipucu cümlemiz nasılmış? Normal, doğal olarak işleyen demişiz. F ile başlar. Doğal olarak işleyen. Normal. İlayda.
Fizyolojik.
Fizyolojik olabilir mi? Neden olmasın? <laughs>
Derin bir nefes aldım. <laughs>
Öyle bir derin nefes geldi ki tıpkı o stetoskopta o hataya düşmeyelim diye efendim tıkır tıkır yerine yerleştirdik ve kasaya 2000 lira daha ekledik ve çok kritikti. 13.400'e geldik, tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Bence 12.400'de hiç fena bir yerde bırakmadık. Kalanı Betül halleder diye düşünüyorum Mehmet.
Kısmet.
Kısmet efendim, bakalım ne olacak. Şimdi o zaman sizleri arkaya doğru uğurlarken Ertuğ ve Betül'ü masalara davet ediyorum, buyursunlar. Betül, sıra geldi altı harfli kelimelere. Sadece 1000 liralık bir fark var. Rahatlıkla buradan yakalayıp kendimizi finale taşıyabiliriz. Ertuğ 1000 lira 1000 liradır, bu avantajla kendimizi finale taşıyabiliriz güzel bir kasayla.
İnşallah bakalım.
Ben ikinize de bol şanslar diliyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Ve şimdi efendim Betül'ün başlayacağı 3. etabın ilk altı harfli lingo kelimeyi ekrana getiriyorum. Buyursunlar. K ile başlar.
Kitabe. Kitabe.
Gelsin. Ertuğ.
Kardeş. Kardeş.
Hızlıca geldi kardeş. Betül.
Kartal. Kartal.
Hadi deneyelim. Ertuğ.
Kaplan. Kaplan.
Hadi bir kaplan gelsin. Betül.
Gelir mi?
Kerman. Kerman.
Kerman.
<laughs> Ya da
İyi başlayan ama ne yazık ki iyi devam edemeyen
Kervan.
Kervan.
bir kelime oldu. Oysa kervan daha kolay bir kelime olarak gelebilirdi.
Kervan.
Kartal'dan sonra geleceğini düşünüyordum özellikle. Yani orada E de vardı efendim. O E'yi yerine yerleştirdik ama Betül V'yi yerleştiremedik.
ya çalıştığım da bir kelimeydi aslında.
Çalıştığımız yerden geldi ama nihayete erdiremedik. Ertuğ biraz şanslıydık burada.
Evet.
Şimdi efendim artık tabii son kelimeler yaklaştıkça heyecan da yükseliyor.
<laughs>
Bunlar normal. Şimdi senin başlayacağın 3. etapın ilk altı harfli lingo kelimesi geliyor. Bakalım onun ilk harfi neymiş? T ile başlar.
Taklit. Taklit.
Hadi gelsin. Betül.
Tabaka. Tabaka.
Tabaka. Ertuğ.
Tabela. Tabela.
Tabela gelsin. Betül.
Tabure. Tabure.
Tabure olabilir mi? Neden olmasın? Betül tebrik ediyorum. Ertuğ şimdi işte evden seyrediyor olsaydın ekrana o tabela yerine tabure diye kesinlikle bağıracağından eminim.
<laughs> Evet, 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 evet. <laughs>
Ama tam tersini iddia etsek de yarışmamızın en güzel klişelerinden biri olan evdeki gibi olmuyor <laughs> efendim.
Olmuyor.
Biliyorum sizler ekrana tabure diye seslendiğiniz zaman bu Betül'e kısmetmiş. 13.200 liraya geldik. Kasalar neredeyse aynı. Heyecan dorukta. Şimdi Betül senin için artık son kez başlayacağın altı harfli lingo kelime ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş buyursunlar. M ile başlar.
Mantar. Mantar.
Hadi gelsin. Ertuğ.
<laughs> Maytap. Maytap.
Maytap gelsin. Betül.
Mahlas. Mahlas.
Güzel bir deneme, mahlas olabilir mi? Neden olmasın? Tebrik ediyorum.
Ben de şaşırdım.
<laughs> Gerçekten tebrik ediyorum. Ben maytap'a kadar acaba makyaj olabilir mi diye düşünüyordum ama mahlas çok iyi bir cevap oldu Betül. Kasaya 1200 lira daha eklemiş olduk. Şimdi heyecan iyice yükseldi. Ertuğ bu etabın son altı harfli lingo kelimesi geliyor. İlk cevaplama hakkı senindir. Bakalım bu kelimenin ilk harfi neymiş? Buyursunlar.
C ile başlar.
Ceylan. Ceylan.
Hadi gelsin. Betül.
Cazibe C-A-Z-İ-B-E.
Hadi gelsin. Ertuğ.
Cumhur. Cumhur.
Cumhur deneyelim.
Cömert C-Ö-M-E-R-T.
Olacak gibi cömert midir? Neden olmasın? İyi yarışmacılar olduğu zaman seyretmesi de çok keyifli. Güzel kelimeler türetildi. Burada Betül dedi ki ben oradan bir 800 daha ekleyeyim kasaya ve 15.200 liraya geldik. Tebrikler. Hemen kasamızı hatırlatıyorum Ertuğ. 13.400. İki masamıza da kasalarını hatırlattıktan sonra ki çok yakın kasalarımız var. Üçüncü etabın 11 harfli ortak puzzle kelimesini getiriyorum ekrana. Bakalım kim finale bizimle gelecek? İpucu cümlesi de şöyleymiş. Buyursunlar. Gelişip serpilmek demişiz. P ile başlar. Gelişip serpilmek. Ertuğ, palazlanmak mıdır?
Palazlanmak.
Neden olmasın? Palazlanmak cevabıyla kasaya 2000 lira eklediler. Yetişti mi Ertuğ?
Ucu ucuna diye düşünüyorum.
Yani sizce sizi finale taşıdı mı?
Kazanmış olabiliriz.
Betül?
Taşımıştır.
Efendim taşımıştır dedi Betül oldukça üzgün bir ses tonuyla.
Geçmiştir.
Şöyle bir kasalara bakıyorum. O final heyecanından o kasalar unutuluyor çünkü. Doğru söylüyorlar. Ertuğ, bu cevapla kasamız 15.400'e geldi. 15.200'de kaldık. Bu da demek oluyor ki İlayda ve Ertuğ bugünün finalistleri oldular. Tebrik ediyoruz.
Teşekkürler. Tebrik ederim sizi de. Çok çekişmeliydi.
İlayda seni de hemen masaya alalım. Mehmet seni de hemen masaya alalım. Gerçekten heyecanlı bir etap oldu. Tebrikler. Finalde beraberiz, değerlendireceğiz.
Ya.
200 lirayla gelemedik finale, neler söyleyeceğiz Betül, Mehmet?
Yani bence rakiplerimiz iyiydi.
Gayet iyilerdi.
Sizler de
Betül
Teşekkür ederim.
çok iyi.
de güzel yarıştı aslında.
Bence Betül muhteşem yarıştı. Üçüncü etapta hakikaten 6 harfli kelimeler onun işiymiş. 200 TL.
Galiptir bu yolda. Onu söylemeyecek misiniz? <laughs>
<laughs> Söyleyeceğim. O kadar doğru söylüyor ki bazı bölümlerde söylerim ama sadece biliyorsun.
Evet.
Tam da Betül'ün hatırlattığı gibi ben de kendimi hazırlıyordum bunu söylemek için. Tam bir galiptir bu yolda mağlup etabı oldu ve öyle bir masa oldu.
Evet.
Çok keyifliydi seyretmesi ama neler söyleyeceğiz buyursunlar, sizden duyalım.
Yani benim için o puzzle kelime biraz yabancıydı <laughs> ona. Ondan dolayı kaybetmeye üzüldüm ama buraya gelip buraya kadar gelmiş olmamız da güzel bir şeydi yani. Mutlu olduk.
Vallahi bir tarafıyla finalistiniz zaten.
Sizi tanıdım.
Yani sadece 200 TL'yi düşününce Mehmet, buraya kadar işi getireceğimizi düşünüyor muyduk?
Düşünüyordum aslında. <laughs> Yani iyi, iddialıydık da.
Efendim çok iddialıydık.
Kısmet.
Gerçekten öyleydi. Ben de hala onun sürprizini yaşıyorum. Sadece 200 liralık bir farkla aslında burada veda etmiş olduk ama daha demin de söylediğim gibi çok güzel bir performans ve tam da galiptir bu yolda mağlup masası oldu. İyi ki geldiniz. Hem bizi çok güzel heyecan yaşattınız hem de çok keyifliydi sizinle yarışıp tanışmak.
Sizinle tanışmak da çok güzeldi.
Evet.
Her zaman.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim gayet heyecanlı bir etabın ardından bizler Betül'e ve Mehmet'e kendinize iyi bakın, hoşça kalın derken sadece 200 liralık bir farkla finale gelen İlayda ve Ertuğ ile birlikte Lingo Türkiye'de final etabıyla devam edeceğiz.